Arkadaşlar herkese merhabalar. İmaş Makine Sanayi Anonim Şirketi. Şimdi uzun bir video olacak. Öncelikle içeride kalan herkese geçmiş olsun. Arkadaşlar oluyor. Oluyor yani. Yaklaşık 60 gün önce Penta tarafından aşağı yukarı aynı muameleye kalan yatırımcılardan bir tanesiyim. Penta tarafı ile ilgili yaklaşık 2 ay önce çektiğim bir video var arkadaşlar. Şirket battı. 4 lira hedef fiyatlar konuşuluyor. O oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Daha sonra arkadaşlar hiçbir düşüş sonsuza kadar sürmüyor ve hiçbir çıkış da sonsuza kadar sürmüyor. Bunların hepsi birer tecrübe. Önemli olan bu tecrübelerden ders çıkarabiliyor muyum, çıkarmıyor muyum? Ben nerede hata yaptım? Affedersiniz, nerede ne tarafımı açık bıraktım? Niye böyle oldu? Ben mesela kendi adıma Penta tarafında böyle bir şey yaşadığım zaman gözümü tahtacının cebindeki paraya dikmiştim. Yani herkes, teknik analiz bilen herkes benim gibi gözünü tahtacının cebindeki paraya dikince %30, %40 orada bir marj görünce 86 liralardan başlayan bir düzeltme 30-32'lerde bu döner, bunun 55-60'lara kadar bir tepkisi olması lazım deyince para öyle alınmaz böyle alınır diye tahtacısı döndü. Oradan 12'lere kadar o tahtayı tekrar bastı 86 liradan. Şimdi İmaş Makine Sanayi tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın borsa tarafında ilginç işler oluyor. Bir kere şirketin halka açıklık oranı %30.79. Şimdi piyasa değeri, defter değeri ki piyasa değeri, defter değeri şu demek arkadaşlar. Bir şirketin elindeki bütün makineleri, binaları, isim hakkını, patentleri satıyorsunuz. Nakit parayla birlikte bu parayı bir odaya yığıyorsunuz arkadaşlar. Bütün borçları ödüyorsunuz. Geride kalan para şu anda hisse başına böldüğünüz zaman piyasa onu bu düşüşe rağmen bakın 4 katından fiyatlıyor. Şimdi bu kağıt yanılmıyorsam 70 küsür liralardan düştü. Yani özellikle tepelerden alan arkadaşlar, bakın tepelerden alan arkadaşlar nereden ne alıyorum? Ya bu çok düştü ama nereden ne alıyorum buna bakması lazım arkadaşlar. Bir de bakın hisse senedi çok düştü, çok düştü konuşuluyor. Şimdi bakalım arkadaşlar hisse senedimiz çok mu düşmüş? Şimdi şuradan şuraya indiğimiz zaman all time high'ından %78.81'lik hisse senedimiz ne yapmış? Burada bir düşüş sergilemiş. Şimdi buna bu adam şurada baktığı zaman diyor ki kardeşim bu %63 düşmüş. Yani aylıkta baktığı zaman diyor ki %63 düşmüş. Tamam %63 düşmüş ama arkadaşlar bu kağıt nereden geldi? Bakın bu kağıt 2 lira 64 kuruştan 75 liraya geldi. Yani şurada ay sonu, Nisan sonu sen bu hisse senedini alıyorum dediğin zaman bu kağıt aslında %64 düşmüş değil. %937.12 primli arkadaşlar. All time high'ından %64 düşmüş. Fakat en düşük fiyatından arkadaşlar %937.12 düşmüş. Yani bakın burada bir uptrend yaşandı. Şu bölgelerde aşırılıklar oldu. Yani bu adam buradan malı verdiği zaman bana, sana, Ahmet'e, Mehmet'e arkadaşlar bakın 1 Nisan 2022, 1 Nisan 2023. Şimdi %900 para kazanıyor. Bunu bir kere aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu TL boyutu. Bir de bunun Amerikan doları boyutu var. Onu da <clears throat> videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Şimdi bu düşüş neden kaynaklandı? İmaş tarafında arkadaşlar bakın İttifak Holding'in %48.12 payı var. Oy hakkı %69.73. Adesan'ın %14 payı var. Oy hakkı 8.19. Diğer halka açık kısım %37.84 gözüküyor. Burada %30 gözüküyor. Buna bir bakmak lazım arkadaşlar. Neden böyle? Muhtemelen bir sebebi vardır bunun da. Şimdi bunlar şirkete ait iştiraklar. Şu yönetim kurulu beni ilgilendirmiyor bunlar. İniyoruz, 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 iniyoruz. Burada herhangi bir şey yok. Var mı? Arkadaşlar bunları bakın okuyun. Şirket Konya OSB'de yaklaşık 56.000 metrekare açık alan üzerine 30.000 metrekare kapalı alan sahip olduğu fabrikasında un ve yem üreten şirketlere yönelik tahıl değirmenciliği, yem makineleri, yem fabrikası makineleri üretiyor. Şirket ne iş yapıyor? Şirket tahıl değirmenciliği sektöründe, mineral yem değirmenciliği sektörüne yönelik Viteral, testere, tezgahları sektöründe, çelik konstrüksiyon sektöründe bazı markalarla, yedek parçalarla faaliyet gösteriyor. Rekabet üstünlüğü arkadaşlar şunlara bakarsınız. Hedefler, gerçekleşmeler, burada kapasiteler, işte ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Ve arkadaşlar bakın şurası çok önemli. Şirket satışlarının çok önemli bölümü ihracata dönüktür. 31 Mart 2022 ve 31 Mart 2003 yıllarında ihracatın tüm satışlara oranı arkadaşlar %94.73. Şimdi faaliyet raporu okuyorsan, bakın faaliyet raporu okuyorsan %94.73 ihracat yapan bir şirket var. Son bir yıl içerisinde ne oldu arkadaşlar? Bakın son bir yıl içerisinde Amerikan doları Baskılandı. Amerikan doları baskılandı, kiralar arttı, işçi maliyetleri arttı, paranın maliyeti arttı, o arttı, bu arttı. Fakat bu hisse senedi ihracat yapmasına rağmen yükseliyor. Şimdi şöyle düşünün, çok basit bir mantık. Sizin bir tekstil atölyeniz var, çorap üretiyorsunuz. 10 tanesini 30 dolar Amerika Birleşik Devletleri'ne satıyorsunuz. 30 dolar para alıyorsunuz. Dolar kuru 18.50 19 bandında seyrediyor. Geçen sene kiranız %100 arttı. Asgari ücret 8,5 milyara çıktı. İçeriye aldığınız parçaların hepsinde %100, %150 artış oldu. Fakat sizin geliriniz Amerikan doları bazında. Sizce buradaki yükseliş arkadaşlar normal miydi yoksa burada bir köpük mü vardı? Bir kere bakın, bunu gördüğünüz zaman bir şeyler şey olması lazım. Mantık olarak insanlarda uyanması lazım. Şimdi şirketin bütün şeylerinde, maliyetlerinde Türk lirası bazında artış var. Şirket yaptığı satışın %94.73'ünü ihracat olarak yapıyor. Ve arkadaşlar bakın, yani ihracat olarak yapıyor fakat Amerikan doları artmıyor. Doların artmadığı zaman, içeride girdi maliyetleri arttığı zaman ne oluyor arkadaşlar? İhracatçı tarafında çok büyük sıkıntı oluyor. Şimdi buradan buraya bu giderken en azından şu bölgede bir trend varsa trend takip edilmeli, fakat trend bozulduğu zaman alınmamalıydı. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı ne oluyor şu anda? Amerikan dolarında bir artış var. Bu burası için olumlu. Ben bunun hepsini okumuyorum. Sadece basit mantık olarak arkadaşlar bu düşüş, yani şuradaki çıkışa bir sebep arıyorum. Buradaki düşüş maalesef normal bir düşüş değil. Penta tarafında, Kızılbük tarafında ve imasm tarafında ve daha birçok tahtada bu tarz düşüşleri borsa tarafında göreceğiz. Şimdi teknik analiz kısmına geldiğimiz zaman ben geçen hafta bir tweet paylaştım arkadaşlar. Yanılmıyorsam şu bölgelerde 24-22'lerde bir alım yaptım 1000 lot kadar. Burada acaba dedim günlüklerde bir dönüş mü başladı? Fakat günlüklerde dönüş maalesef olmadı. 24-22'ler tam nereler tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Pardon. Şurada bir alım yaptım. Yani şu bölgede bir alım yaptım. Sabah zaten eksi 7, eksi 8 açınca dedim ya bu buradan stop olunacak bir şey yok. Hani 1000 lot mal var elimde. Aşağıya geldikçe ortalama yaparım diye ilk anda düşündüm. Daha sonra hisse senedinin nereden nereye geldiğine baktım. Ortalama yapmak için çok fazla acele etmeme kararı aldım. Şimdi burada buraya kadar bir düşüş oldu. Daha önce biz bu düşüşü hangi hisselerde yaşadık? Bir tanesi Kızılbük. Yani tarih tekerrürden ibaretse arkadaşlar bakın Kızılbük tarafında yaşadık. Sıfır noktasından all time high'ına arkadaşlar ne yapıyorum? Bir tane Fibonacci atıyorum. Arkadaşlar bakın buradaki düşüş, bakın Spesifik bir dipten spesifik bir tepeye Fibonacci çektim. 3 haftada sert bir kırılım. Şurası bakın acaba burası burası olabilir mi arkadaşlar? Bakın şu bölge. Şu bölge burası olabilir mi? Daha sonra bakın buradan aşağıya 0.886 hatta daha altına kadar ne oldu? Hisse senedinde bir sarkma oldu. Dönelim Penta tarafına. Penta'da da aşağı yukarı aynı şeyi yaşadık. Yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Spesifik bir dipten spesifik bir tepeye Fibonacci atıyoruz. Aşağı yukarı bu tarz sert düşüşlerde 886 Fibo seviyesinden düşüş oluyor. Yani bir dönüş oluyor, özür dilerim, bir dönüş oluyor. Şimdi burada bunu buraya çektiğimiz zaman arkadaşlar bakın bunu buraya çektiğimiz zaman şu anda 786 Fibo seviyesi kırıldı arkadaşlar. Burayı bir test etti. Üzerinde kalmaya çalıştı. Burada tutunamadı. En son bir retestini yaptı. Şimdi 18-13 artık burada ne gözüküyor arkadaşlar? Bize direnç olarak gözüküyor. 0.886'da şurası artık önemli bir maliyetlenme bölgesi desek 10.89'lara kadar buradaki düşüş bir kere arkadaşlar burada devam edebilir. Şurada günlüklerde bakın 14.45 likit dağılım bölgesi. Şu bölge 10.31 likit dağılım bölgesi. Şurada iki tane imbalans alanımız vardı. Ben bunları Twitter tarafında paylaştım. Buradaki imbalanslar doldu. Yanılmıyorsam 10 civarlarında bir imbalans alanı daha var. İmaş makine tarafından. Umuyorum tahtacı orayı doldurmak istemez. Şimdi Amerikan doları tarafına geçtiğimiz zaman grafiklerde Amerikan doları tarafında da benim daha önce çizdiğim ve Twitter tarafında paylaştığım arkadaşlar bir ters çanak formasyonu var. Eğer şurası aşağıya kadar koyarsa arkadaşlar bakın bunu illa hani hisse senedi düşecek değil. Hisse buralardan yataya bağlar. Hisse senedi buralardan yataya bağlar. Ne olur arkadaşlar? Amerikan doları yukarı gider. Hisse Amerikan doları bazında değer kaybeder. Ve ne olur? 53 sentler şuradaki bakın şuradaki yapının Amerikan doları bazında ters çanak hedefi. Burada dolar bazında ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Bakın aşağı yukarı 60 sentler ve benim daha önce çizdiğim 0.53 sentler nedir arkadaşlar? Amerikan doları bazında 0.886'lara tekabül ediyor. Fakat dediğim gibi 10 bölgesinde 10 liralarda İmaş tarafından alınmadık bir imbalans alanı var. Tahtacı dönüp işte önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta endeks tarafında bir şeyler olursa Ne olabilir arkadaşlar? Dönüp yani şu bölgelere kadar bakın bu da Türk lirası bazında şuranın ters çanak hedefi 9, 9, 26'lara kadar sarkabilir. Şimdi ben burada 1000 lot bir alım yaptım. Yani her aşağı düştüğünde alım yapmayacağım arkadaşlar. Bakın neyi bekliyorum ben? Ben şu an düşüşte ilgilenmiyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya zaten bir düşüş oldu. Bakın. Burada bir dip aradı, yukarıya gitti. Tekrar bu tahta oturur. Buradan yukarıya doğru kalkar. Bir trend başlatmaya çalışır. Ben ikinci ortalamamı atıyorum. Bir 4000 lot daha alacağım. O bölgelerde tekrar bakarım. Veya Amerikan doları bazında çizdiğim ters çanak formasyonu vardı. Atıyorum oraya değer Amerikan doları bazında bir 1500-2000 lot orada alırım. Daha sonra baktım şuradaki ters çanağı aşağıya koydum. 1500-2000 lotta o bölgede alırım. Şimdi aldım bitti mi? Arkadaşlar bakın yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatıdır borsada. Şimdi burada ittifak tarafında daha önce bir grafik var bakın. Hisse uzun bir süre yatayda kaldı. Daha sonra şuradan bir yukarıya gitti. Şu bölgeyi tekrar test etti ve bakın 1 lira 55 kuruşlardan bu hisse yukarılara kadar gitti. Daha sonra bakın şöyle bir düşüş yaptı. Şurada bir hareket yaptı. 2021'den arkadaşlar tekrar bunun kendine gelmesi 5,5-6 ayı buldu. Ve hala all time high'ı 9.13 arkadaşlar. Gördüğü maksimum seviye burada 3'te 1'i. Yani çok ama çok arkadaşlar dikkatli olmak zorundayız. Yani Penta tarafında şimdi biz bir düşüş yaşadık. Ben Penta'da çok fazla işin açıkçası şey yapmadım. Hani kendi adıma sıkıntı yapmadım. Ama Penta'nın ben halka açıklık oranını biliyorum. Yaptığı işi biliyorum. İçerideki stoğunu biliyorum. Alacağını biliyorum. Borcunu biliyorum. Yaptığı satışı biliyorum. Türkiye'de distribütörlük ağını biliyorum. Firmayı biliyorum. Düştü. Artık baktım yani tadı da kaçtı. Kanım akıyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Herkesin kanı akıyor. Alabildiğim kadar aldım. Allah'a şükür oradan da çıkardık zararımızı ama şimdi herkes şeyi söylüyor. Yani şöyle bir mantık var. İşte Penta çok sert döndü. imasm bu kadar sert döndü. Şimdi Penta'da ben 2 ay önce bir video çektim arkadaşlar. Oradan sonra grafiğe bakın hisse 20-21 lira bandındaydı. Bu daha aşağı gelebilir. Fakat bunun hisse başı ederi bu kadar. İşin açıkçası çok fazla panik yapacak bir şey yok diye. Ve arkadaşlar ben kendi adıma düşüşlerde, ortalamalarda artık bu bölgeden sonra alıcıyım dedim. Hisse yanılmıyorsam 25 küsürlerde kapattı Penta bu hafta ve son 2 haftadır %100'ün üzerinde bir getiri elde ettim. Şimdi sert düşüşlerin sert çıkışları olur diye bir şey konuşuluyor borsada. Bakın arkadaşlar bu da sert bir düşüş. 9 lira 13 kuruştan hisse 1 lira 15 kuruşa geldi. Şimdi bu yani şey bir V şeklinde çıkış mı? Değil.
Yani İttifak daha önce biliyorsunuz arkadaşlar, yani şey bir kağıt. Nasıl anlatayım? Sabıkalı mı diyorsunuz? Yani borsa tarafında çok fazla <laughs> yatırımcısını işte arada bir böyle çok kuvvetli çıkışlar oluyor. Yani çok fazla memnun etmeyen, özellikle yani kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Katılım endeksinde yani bana birisi diyorsa ki ya bu hisse caizdir, maizdir. Yani ben iki kere üç kere grafiğine bakıyorum. Şimdi ortalama düşürken bir, acele etmeyin. İki arkadaşlar, terste kaldıysanız artık yani hani ortalama yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Tahtanın bir kere dibinin oturmasını bekleyin arkadaşlar. Yani dediğim gibi bakın bu kağıt hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Ben bunu alırken biliyordum. Yani 24 liralarda 1000 not aldım. Buradan acaba dedim işte hani yukarıya kadar imbalans alanları var. Oraları alır mı dedim. Burada bir trend başlattı. İşte daha sonra baktım aşağıya doğru geliyor. Şurası dedim acaba bir hani buranın likiditesini alıp tekrar yukarı dönebilir mi? Dönmedi. Şimdi ben burada her düşüşte mal alamam arkadaşlar. Çünkü bakın bu kağıt 2 lira 64 kuruştan arkadaşlar 15.90'a çıkmış. Yani beni buradaki düşüş ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yani bu burada hala %502 primli. Yani bunu burada ne yapabilirsiniz? Akıllı bir adam şunu yapar. Ben şimdi dolar yukarı gidiyor. Bu şirket ihracat yapıyor. Finansalları düzelecek. 2 lira 64 kuruş. Tamam. 3 lira diyelim buraya. Ne zaman bu? Nisan 22, Haziran 2023. Kardeşim her şeyin fiyatı kaç katına çıktı? 2 katına çıktı. 3 lira, 6 lira. Amerikan doları artıyor. Bunun geliri artacak. İçeride şey düşecek. İhracat tarafında daha rekabetçi olacak. Yani 8 lira, 9 lira benim 10 lira işte neyse daha gönül rahatlığıyla kendi adıma alacağım yerler arkadaşlar. Dediğim gibi şurada bir ters çanak formasyonu var. Onlarda bir imbalans alanı var. Şurayı destek olarak görüp bakın şu bölgeyi ve şu bölgeyi destek olarak görüp çok fazla giren insan oldu ve arkadaşlar şey yapamıyorsunuz bakın. Şimdi ben Penta tarafında mesela düştükçe aldım, düştükçe aldım, düştükçe aldım. Kimine göre hatadır, bana göre doğruydu. Çünkü ben Penta'nın nedenini biliyordum ama imasm'de ben bunu kestiremiyorum arkadaşlar. Yani yurt dışına nereye satıyor? Tahsilat sürelerine, rekabet ettiği firmalar ne? Şimdi Penta'yı biliyorum. Hani iç pazarda ne yapıyor, ne ediyor? Distribütörlük yaptığı firmaları biliyorum. Şeyi biliyorum arkadaşlar, Penta batıyor diye konuşuldu. Penta batsa çoğu firma bilgisayarını çalıştıramayacak duruma gelir arkadaşlar. Yazıcısını çalıştıramayacak duruma gelir. Yani Türkiye'de ticaret durur.
imasm tarafını çok detaylı bilmiyorum. Eminim çok güzel bir firmadır. Çok iyi işler yapıyordur. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu buradan bu kadar düşmedi. Bu buradan bu kadar çıktı. Bunu hiçbir zaman aklınızda çıkarmayın. Yani tahtacının ortalama şu bölgelerde maliyeti olsa 8-9 lira, 10 lira, işte atıyorum 4 lira, 5 lira maliyeti olsa şuradan verdiğim şey arkadaşlar 1'e 4 para kazanıyor. Hala Türk lirası bazında. Amerikan doları bazında tabii ki onun da bir maliyeti var. Parasını yerine koymak isteyecek. Amerikan doları bazında çok fazla şey değil. Neticede bu buradaki hareketi yapan adamın da yani bu parayla yapılıyor şuradaki hareket. Adam burada bir para koyuyor. Buradaki hareketi yaptırıyor. Amaç ne? Para kazanmak. Yani şu inişte ne kadar mal verdi? Hangi aralıkta toplamaya çalışacak? Bu hisse nerede tekrar bir yataya bağlayıp işte şu bölgede sattığı malı geri almaya çalışacak mı? Veya bu buradan yukarıya bir çıkış mı yapacak? Ama şeyi hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. %502 hala bu hisse senedi primli. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar ortalama yaparken çok fazla acele etmeyin. Şu bölgeyle şu bölge arasında uyumsuzluk var. Fakat işte mal, para tekniği bozuyor. Adam başka bir planı vardır. Ben onu bilemem. Der ki kardeşim ben yani 1'e 4 Türk lirası bazında para kazanıyorum. Ben Türk lirasıyla işlem yapıyorum der. Alır çıkar, ona da bir şey diyemem yani. Çünkü geçen seneden bu seneye işte yani 4 lira 4 lira diyelim, 10, 16 lira, yani fena bir para değil. 1'e 4 fena bir para değil. Buradan da bulur işte, alıcı buldukça verir. Daha sonra işte uzun vadede işte toplamaya çalışır vesaire olur. Bunları bilemiyoruz arkadaşlar. Bunlar artık bizim görüş alanımızın, aklımızın ermediği işler. Fakat Amerikan doları toparlıyor. Şirket ihracat yapıyor. Satışlar, ciro, karlılık vesaire artacak. Bunlar olumlu arkadaşlar. Ama yani şu bölgede arkadaşlar çok fazla mal pazarlandı. Yani kendi iş yeriniz gibi düşünün ya. Dolar artmıyor ya. Şirket 100 liralık mal satıyor. 90 lirası ihracat. Ulan bu herifin işçiliği artıyor, kirası artıyor, girdi maliyeti artıyor, hisse fiyatı yukarı gidiyor. Nasıl olacak arkadaşlar? Dolar sabit. Yani bunların hesabını muhakkak ama muhakkak yapın. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Altta yorumlar yazarsınız arkadaşlar. Önümüzdeki haftada tekrar bakmaya çalışırım. Talep gelirse. Dediğim gibi içeride kalan arkadaşlar çok ama çok fazla acele etmesinler. Bir gözlemlesinler. Uçan kaçan bir şey yok borsada, işte hırsla işlem yapmayın arkadaşlar. Umuyorum bir an önce toparlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Herkese bol kazançlar dilerim. Selamlar, saygılar.